Geçtik şimdi Galatasaray'a. Galatasaray'da Başkan Mustafa Cengiz'e, Sayın Cengiz'e tekrar geçmiş olsun diyelim. Bir ameliyat daha geçirdi.
Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Ama açıklamıştı kulüp yani bir takım operasyonlar olacak diye.
Operasyon.
Bir tanesi de buymuş. Çok geçmiş olsun başkana.
Abdurrahim Albayrak tabii ilk gidenlerden. Ali Koç da ilk ziyaret eden olmuş. Mustafa Cengiz.
Onun hastanesinde olmuş biraz. Bir de ondan tabii.
Evet.
Tabii yani tabii ki gidecek yani sağlık bu.
Tabii yani bu şey değil hani bu polemikler olur bambaşka bir şey.
Yani tabii gayet güzel yani doğru bir şey yapmış. Doğru bir şey yapmış.
Galatasaray'da yerli transfere yine ağırlık veriyor.
Evet, çok fazla hem de. Yani Galatasaray'ın bence 4 tane transferi bitirdi Galatasaray.
Sence biraz fazla mı abi?
Bence.
Oğulcan.
Semih Kaya'yı, Oğulcan'ı, Mert Hakan'la Emre'yi. Mert Hakan'la Emre Avrupa'ya giderlerse giderler, yoksa Galatasaray'dalar.
Yani Arda da tabii ismi geçiyor. Arda Turan'ın.
Arda gal 5 Arda olabilir.
Evet.
Bence Arda dönecek. Çok belli yani.
Peki abi şöyle söyleyeyim. Yani şimdi 5 tabii öyle görünüyor.
Mutlu çünkü.
<laughs> Çok bariz görünüyor.
Depresif hallerini atlatmış yani.
Mutlu görünüyor.
Evet.
5 yerli oyuncu yani bu transferlerin kalitesine baktığımız zaman yani Mert Hakan'ı bir tarafa bırakıyorum ama diğer dördü için bence soru işareti var. Sen ne diyorsun?
Emre Kılıç iyi bir çocuk. Çok kaliteli bir çocuk. Büyük takım oyuncusu mu bilmiyorum. Oğulcan büyük takım oyuncusu mu bilmiyorum. Semih Kaya yani dördüncü stoper olur. Ahmet Çalık'la dördüncü stoperlik için mücadele eder. Yani onu biraz ondan aldılar. Arda Turan 3 senedir top oynamıyor. Evet ama yani niyeyse yerliye dönüyorlar. Öyle yani.
Yani bir yabancı tabii.
Çünkü onu ben anlattım yani bir nüve oluşturmaya çalışıyor hoca. Ya şunu söyleyeyim, Galatasaray bu sene de şampiyon olursa 3 yıl üst üste şampiyon olmuş olacak. Yani kalan 8 haftada da gelir şampiyon olursa 3 yıl üst üste şampiyon olmuş olacak. Ondan sonra çok avantajlı. Yani 4'e 5'e gider.
Tabii çok açıyor.
4'e 5'e gider. Yani diğerleri de çöker. Bir tek Trabzonspor kalır rakip olarak. Gelecek senede. O yüzden Galatasaray 4-5 yapar. 5 yıl üst üste şampiyon olmuş olur. İşte Fatih Hoca da bir nüve oluşturmaya çalışıyor. Yani olan olur, olmayan olmaz. Ama hani bu Türklerde 2-3 tanesi tutarsa onların üzerinden bir takım yaparım.
Takım yaratmak.
Zaten elimde birkaç tane daha işte bir süre daha faydalanabileceğim oyuncular var. Onyekuru gibi, Lemina gibi, hatta Muslera gibi. Onların yanına bir takım oluştururum gibi bir düşüncesi var. O yüzden Fatih Hoca'nın bu nüve oluşturma çabası, yeniden bir 96-2000 takımı ve kadrosu yaratma çabası biraz bundan. Bir de Galatasaray'ın milli takıma oyuncu vermeme işi Yani Galatasaray'dan hiç oyuncu alınmadı bir ara biliyorsun.
Evet.
Yoktu çünkü Türk futbolcusu. Şimdi biraz ondan tabii rahatsız oldu hoca. Şimdi yeniden bir Türk milli takımı da yani hem Galatasaray hem Türk milli takımı nüvesi oluşturacak bir takım oluşumlar içerisinde. İşte yani şimdi Ömer Bayram artık milli oyuncu
Aynen öyle.
oldu mesela. İşte Mert Hakan.
Kesin olur Mert Hakan.
Efendim, Mert iyi bir oyuncu, onu ben beğeniyorum.
Çok iyi.
Efendim Emre Kılıç olsa hani olursa Emre Kılıç olacak. Yani dolayısıyla böyle bir nüve oluşturma çabasında hoca. Nüve oluşturma çabasında olduğu için de onu anlıyorum ben Fatih Hoca'yı. Onun hedefi o belli yani. Bu sene de şampiyon olurlarsa 4'e 5'e gideceğiz diye düşünüyor. Ve o nüveyle uzun vadeli bir plan oluşturmaya çalışıyor. Vizyon işte. Vizyon bu. Vizyon dediğimiz bu. Ne bu?
Değiştirmek yani. İyi giderken değiştirmek.
Yani ne bu? Hani baba ben şimdi iyiyim ama böyle gitmez. Şöyle şöyle bir de bir şey de yapmamız lazım. Ya işte mesela neydi o? Antrenörlerini değiştiriyor şimdi.
Evet.
Artık dünya değişiyor yani. Onun farkında öyle. Ona buna saldıracak, yan kulübelere tacizde bulunacak Hasan Şaş'ta olmaz bu iş diyor. O zaman diyor işte santrafor hocası Elmander olsun. Efendim savunma hocası ya da bek ve kanat oyuncusu hocası Riera olsun.
Diğer olur.
Filan diyor işte. Yani bunları düşünüyor. Orta saha hocası Selçuk olsun diyor mesela. Yani ikinci yardımcım işte bir tane yardımcım olsun. O da Levent.
Levent.
Yeter yani. Böyle düşünmesi doğal. Yani şimdi bunlara işte vizyon diyoruz.
Tabii ki. Yani zaten
Yani geleceği düşünmeye ve plan yapmaya. Ha bak bu plan belki hemen tutmaz ama muhakkak tutar. Ya muhakkak hemen belki tutmayabilir. Belki bazısı tutar.
tutmama şansı yok ya.
Yani belki bazısı tutar, bazısı tutmaz ama muhakkak bazıları başarılı olacaktır. Çünkü adam düşünmüş. Bunu hayal etmiş yani. Hayal etme var ya, hayal. Böyle yapayım. Şöyle bir nüve oluşturayım. Buradan şunların işte bir kısmı milli takım oyuncusu olur. Bilmem ne olur. İşte oradan da bazı futbolcuları buraya katarım. Türkler oynadı mı ileride ben şey olurum. Daha cazibe merkezi olurum. Şu olurum, bu olurum. Bunları düşünüyor adam yani. Düşünmüş. Bunlar her zaman düşündüğü şey de gerçekleşmeyebilir ama adam bunu düşünmüş yani. İşte buna vizyon diyoruz.
Fikir doğru zaten.
Evet. İşte buna vizyon diyoruz. Hoca bu anlamda bakalım ne yapacak göreceğiz. Bence daha fazla şey de olacak. Yerli oyuncuları düşünecek yani. Düşünebilir.
Zaten hocanın kendi yaşıtlarına göre yani en büyük farkı diğerlerinden o kendini yenileyebilmesi, çok çabuk yeni düzene adapte olabilmesi. Hani sosyal medyayı kullanışından bile şimdi
Şimdi hoca 66 yaşında mı 67 yaşında mı ne artık. Ama yani UNESCO'nun yani tanım değişti abi. Yaşlılık tanımı değişti abi. Adam her zaman yeni bir şey yapıyor yani.
Yani sen hala işte 4-4-3 mü oynasın, bilmem ne mi oynasındasın. Adam başka bir şey düşünüyor yani. İşte bu o yüzden Fatih Terim bunların hepsinden genç.
<laughs> Aynen öyle. Yaşı, nüfus kağıdı farklı olabilir ama genç.
Yani nüfus kağıdı önemli değil ama hepsinden genç. Çünkü bu bahsettiğim nüve oluşturma çabası ben onu anlıyorum ve görüyorum yani. Biraz da biliyorum hani.
Tabii.
Milli takım işi falan da var o işin içinde. Şimdi Türk oyunculardan oluşmuş bir nüveyle ben uzun vadede başarılı olurum diyor. İstikrarlı bir başarı sağlarım diyor. İşte buna vizyon diyoruz.
Aynen öyle. Geçtik, Galatasaray'ı bitirdik. Şimdi Beşiktaş'a devam ediyoruz. Beşiktaş'ın biraz daha zor görünüyor abi. Yani hep konuşuyoruz maalesef ama Sergen Hoca nasıl bir takım oluşturacak?
Evet.
İşte Caner'le Gökhan'la devam edilecek mi? Tabii öyle soru işaretleri var. İndirime gidecek mi oyuncular? Bu görüşmeler sürüyor. Yani genel olarak bir de Beşiktaş değerlendirmesi alalım senden.
Vallahi Ali memnun. Yani Ali Ece'ye bakarsan Beşiktaş'ta işler yolunda.
Ali abi
Sergen Hoca düşük bütçeyle takım kurma konusunda uzman. Öyle, doğru. Ama ya göndermek diye bir şart var bir kere. Göndermek. Göndermek. Göndermeyi nasıl yapacaksın abi? Ljajic'le nasıl yani hadi Vida'yı satmak istedin, sattın. Ljajic'i ne yapacaksın? Yani bunun adı ikinci bir feda dönemi mi? Artık küçülme dönemi mi? Zararları kapatma dönemi mi? Yani Beşiktaş'ın işi çok zor. Vodafone gitti. Allah yardımcılar olsun. Yani ben pek ışık görmüyorum. Pek, yani yönetimde bir ışık görmüyorum abi.
sponsorluk anlaşmasından mı diyelim? Vodafone gitti derken abi.
Yönetimde bir ışık görmüyorum yani. Vodafone gideceğini söyledi. Formadan çekildi yani.
Yani şeyden, forma, göğüs.
Şimdi o zaman düşünüyorum ben. Beşiktaş da bak şunu yapıyor diyemiyorum yani. Ama bak Beşiktaş mesela Feda'da bir şey yapıyordu Beşiktaş.
Tabii.
Adını da koydular onun yani. Çıktılar feda yapacağız. Bitti. Hani adını da koydular ve ona göre davrandılar. Şimdi bir ad koyma da yok. Yani feda negatif veya tersine bir vizyon değildir. O da bir vizyondur. Ben bunu yapıyorum.
Var.
Şimdi o da onun adı da o da bir bakış açısı, o da bir planlama, o da bir uzun vadeli hesap. Oradan sen Oğuzhan gibi, efendim Olcay gibi futbolcuları da kazandın.
Olacak gibi.
Ersan'ı kazandın, Ersan'ı sattın, sonra oradan bir altyapı yaptın filan falan. Şimdi o da bir vizyondur. Beşiktaş'ta bir şey göremiyorum ben. Hani bir şey anlatmıyorlar daha doğrusu. Biz şunu yapacağız. Yani tek duyduğum şu. O eski dünya bitti. Bizde para yok.
Evet.
Tamam, çok güzel de.
Biliyoruz zaten.
Yani çok güzel de peki siz şimdi ne yapacaksınız? Yeni dünyada ne var yani? O eski dünya bitti doğru. Ama yeni Beşiktaş'ta ne var? Mesela Ali Koç anlatıyor. Yerli oyuncu alacağız diyor. 40-50 yaş arası bilmem ne bir şey anlatıyor yani.
2 milyondan aşağı olacak herkes diyor. Maaş dengesini.
Ha, maaş 2 milyon 2.2 milyon euroyu geçmeyecek diyor filan falan. Yani Beşiktaş ne diyor? Bir şey demiyor bence. Sen yani ben ya da ben duymuyorum. Ama Ali mutlu.
Umutlu.
Bakalım olacak işte. Yani bu olacak.
Umutlu ve umutlu. Ya Beşiktaş'a ne olacak? Beşiktaş'a bir şey olmaz. Ama Beşiktaş'a bir şey olmaz ama ben yönetiminde bir şey görmüyorum.
Tabii ki olacak ama
Yani mesela Trabzonspor'un aşağı yukarı fikri belli.
evet.
Galatasaray'da zaten iş bırakmışlar Fatih Hoca'ya. Hepsini düşünüyor adam, yapıyor yani. Fenerbahçe işte bir şeyler yapmaya çalışıyor şu an. Beşiktaş ne yapıyor bilmiyorum.
Biraz daha işi şeye bırakmışlar gibi görünüyor. Yani zamana bırakmışlar gibi görünüyor ama nasıl bir takım oluşturacak?
Evet. Yani geleceğini ne yapacağını bilmediğimiz iki kulüp var. Başakşehir
Evet.
ve Beşiktaş. Yani küme düşen diyecek ki ben seneye toparlanmaya çalışıyorum. Atıyorum mesela. Herkesin bir şeyi olacak. Ama Beşiktaş'ta ne var şu anda gerçekten bilmiyorum ben.
Hedefi bakalım ligler başlayınca nasıl bir, yani daha açıklamalara geldikçe belki daha iyi anlarız o durumu diyelim.